Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aileme yeni katılan bir üye ile tanışmanızı istedim. Sıklamen çiçeği ya da tavşan kulağı deniyor. Ya da buhuru Meryem deniyor. Normalde kokulu bir yumrulu bitki. Fakat artık o kadar çok hibritleşmiş ki maalesef bu devirde satılan sıklamenler kokmuyor. Ondan sonra benim aileme katıldı. Bunu bir size göstereyim, tanıtayım istedim. Bunu ben almadım, satın almadım. Kızım dedim ya öğretmen, öğrencileri kızıma Öğretmenler Günü hediyesi olarak vermişler. Yani çok anlamlı bir bitki bizim için. Yani kızım için de benim için de. Şimdi sıklamenler şeyi çok seviyorlar. Dış mekanı esasında çok seviyorlar. Orkidelere biraz benzer özellikleri var. Direkt güneş ışığı sevmiyorlar. Ama bol aydınlık, havadar yerleri, hafif serin, esintili yerleri seviyorlar. Ondan sonra toprakları da nemli istiyorlar. Yani çok kurumaması gerekiyor. Hemen mesela şöyle ben size şey yapayım, göstereyim. Mesela yüzey nemli olacak. Yani parmağımızı batırmamıza da gerek yok. Yüzeyi bile nemli olacak. Dediğim gibi yumrulu bir bitki. Yumrudan dallarını, yapraklarını ve çiçeklerini veriyor. Kış aylarında çiçeklenme dönemi, gelişme dönemi. Yazın uyku ve dinlenme dönemine geçiyor. Bu arada çiçekleri ve yaprakları solduğunda sakın atmayın. Çünkü dediğim gibi yumrulu olduğu için bütün çiçekleri ve yaprakları yaza doğru Çürüse de kurusa da onları temizledikten sonra toprağın altında eğer sulamazsanız yumrusu bir dahaki ilkbahara kadar durabilir. Fakat istemezseniz toprak altında durmasını, yeni bir toprağa almak isterseniz de yumruyu topraktan çıkartıp temizleyip köklerinden kuru bir yerde ve güneş görmemesi gerekiyor. Tutarsınız. İlkbaharda, yani Şubat sonu Mart başı gibi falan toprağa ekip hafif bir sulamanız yeterli. Ondan sonra filizler çıkacaktır, verecektir zaten. Birçok rengi var. Bizim çocuklar bu rengi beğenmişler. Ben de çok seviyorum pembenin tonlarını. Birçok renk şeyi var. Dediğim gibi beyazı var. Ondan sonra fuşyalı beyaz var. Fuşya rengi var falan. Böyle pembenin tonları. Çok şeydir. Çok yıllık bir bitkidir. Bakın, görüyor musunuz yeni çiçeklerini? Çok fazla çiçek verir. Dediğim gibi bu zaten kış bitkisi olduğu için kışın çiçekleniyor. Birçok şeyleri var. Alttan alttan böyle geliyor bakın. Görebiliyor musunuz? Altı full şey dolu, tomurcuk dolu. Tomurcuklar yukarıya doğru şöyle büyüyecekler. Ondan sonra açacaklar. O yüzden de bu geçmiş olan çiçeklerini sadece yapraklarını koparttığınızda şu gövdeyi bırakırsanız şayet, bakın ben bir tane zaten kendisi bırakıyor. Bakın şurada şöyle göstereyim. Bakın bu kendi çiçeğini bıraktı. Şu tomurcuğa gidiyor. Yani bu mesela solduğu zaman, kuruduğu zaman o içindeki tohumları alıp bir şeyde, kuru bir yerde saklayıp ondan sonra dediğim gibi yine Nisan civarı, Mart, Nisan civarı nemli toprağa ektiğiniz zaman, yani serpelediğiniz zaman o da filizlenip çoğalacaktır ve böylece siklameninizi çoğaltmış da olacaksınız. Sonra kendisi zaten yumru geliştiriyor o filizlerin altında. Yine o da bir size şey kazandıracak, bitki kazandıracak. Evet, böyle kışın dediğim gibi yani 2 günde 3 günde demeyeceğim size. Çünkü mesela dışarıda balkonda bakanlar var, bahçesine ekip bakanlar var. Ya da Serin evin içinde ama serin ve çok aydınlık bir yer olması lazım. Isıtıcılarının yanlarında olmaması lazım. Çünkü şey yapar, yani ölür, bitki sevmiyor sıcağı, soğuğu çok seviyor. O yüzden dediğim gibi serin yerde tutun. Benim dediğim gibi bu pencerem her zaman yaz kış açıktır bitkilerim için. Ondan sonra başka ne diyeceğim? Gün olarak vermiyorum size. Dediğim gibi böyle bakacaksınız. Eğer toprağı nemli ise birkaç gün daha bekleyebilirsiniz. Eğer nem gitmiş ise ki çiçeklenme döneminde özellikle, çünkü çiçeklerin ondan tomurcuklarının suya ihtiyacı var. Ondan sonra su vereceksiniz. Dinlenmiş su olması gerekiyor. Çeşme suyu vermeyin. Çeşme suyundaki klor ve kireç özellikle yapraklarına zarar verecektir. Mesela benim bu yaprak biraz böyle geldi. Ama şey olsun diye ne derler ona? Yani çok büyük bir şey yok. Ne derler? Hasar yok diye ben bunu kopartmadım. Ama kuruyan ve sararan yaprakları bitkimizin üzerinde tutmayalım. O da iyi gelmiyor. Başka ne söyleyebilirim? Yani bu çok yıllık olduğu için rahatlıkla bakabileceğiniz kolay türlerden bir tanesi. Birçoğumuzda vardır zaten. Ben de zamanında bakmıştım. Fakat işte şansımıza böyle güzel bir bitkiye sahip olduk kızımın sayesinde. İnşallah sağlıkla, mutlulukla yaşar. Benim diyeceklerim bu kadar. Bu biraz şey yapmış, gitmeye başlamış, sararmış bakın. Ama biraz daha bekleyelim. Zaten almamızın, temizlememizin sebebi de sürekli yaprak ve tomurcuklanması. Esasında beklemeyeyim. Ben bunu buradan Şöyle kopartayım. O orada kurusun. Ondan sonra temizleriz. Çünkü çok fazla diplerini ellememek de lazım. Çok fazla tomurcuk var çünkü onlara zarar gelmesin. Evet, bunları uzaklaştıralım bitkimizden. Çünkü çok fazla, bakın yapraklar da geliyor. Küçük küçük, ufak ufak. Bunları da yer açmak gerekiyor. Ortadaki yapraklar da büyüyecekler. Evet arkadaşlar, beğendiniz mi? Benimle paylaşırsanız fikirleriniz olur, düşünceleriniz olur. Beğeni mutlaka zaten yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Yorumlarınızı esirgemediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerle birlikteyim. Birçok yeni videoda birçok şeyi paylaşmak dileğiyle hepinize kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.